Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 269 yeşilim, optik beyazım, 521 kırmızım ve siyahım. Bu benim örnek bezim. Ben örnek bezime şöyle birazcık çalıştım. Bir de sizinle yapalım. Bir kiprik yaptım orta boy. 3 tane zürafa yapıyorum arasında. 1, 2 ve 3. Bu 3 tane kalsın. Bir tane daha yapıyorum ve bunu geriye alıyorum. Aldığım yere şu şekilde bir yuva hazırlıyorum. Bakın. Küçücük bir şey olacak. Yaptım. Geriye aldım. Ve bir tane küçük sinek kanadı. Bir küçük kiprik yaptım. Yuvamın içine indim. Tekrar bir küçük kiprik yapıyorum. Bunu bırakıyorum. Ve yine küçük bir sinek kanadı. Kipriğimi yaptım. Geriye aldım. Yuvamın içine indim. Ve yere tekrar yuvamın içine şu şekilde ip atarak indim. Ve şu elimizde şöyle sabitlersek güzel görünür. Yine bir kiprik yaptım. Şu şekilde boyunu ölçebiliriz. Yine 3 tane zürafa yapıyoruz. Dördüncüyü yapıp geriye alıyoruz.
Üçü yaptık. Dördüncüyü yapıyorum. Ve geriye alıp şöyle ip atarak geçiyorum. Ve yine küçük bir kiprik yaptım. Yine küçük iki tane sinek kanadı yapıyoruz. Ama bu keskin ortasında küçük bir kiprik bırakmıyoruz. Ara yolu bu şekilde çiçeğimizin geleceği yer ortasında küçük bir kiprik bırakacağız oralara. Bakın, bir, yine bir kiprik yaptım. Bu kez kiprik bırakmadım ortada. Ve şu şekilde iniyorum. Bakın, yuvalarımız hazır oldu. Yine şu şekilde bir kiprik. Ben bir tane daha yapıp hemen geliyorum. Evet, yeşilimiz hazır. Şimdi siyah ipimizi iğnemize takıyoruz. Ve şu şekilde buraya 5 tane kiprik yapıyoruz. Bu kadar küçük olacak. 2, alttaki ipimizi son ana kadar kesmeyelim. Kontör görevi görsün orada. 3, 4, 5. de keselim. Görüntü kirliliğimiz olmasın burada. Ve 5. 5 tane kiprik yaptık. Ve şimdi geriye alıyorum son yapmış olduğumu. Üzerlerine küçük zürafalar yapıyoruz. Tek düğümlük. 2, 3 ve 4.
Ben böyle 2-3 tane siyahımı yapıp hemen geliyorum. Evet, ben siyahlarımı yaptım ve geldim. Şimdi kırmızı ipimizi elimize alıyoruz. Şu şekilde altta payeli bir ip bırakıyoruz. Buraya ipimizi bağlıyoruz. Ve her zürafanın içine 3 tane kiprik çalışıyoruz. Bu büyüklükte. 2 ve 3. 3'ü bıraktık. Yana 0 geçtik. Ve tekrar 3 tane kiprik. 4 tane zürafa yaptık. İçlerine üçerli kiprik çalışacağız. İpimizi sıkmadan boyunu ölçersek daha güzel olur. Bakın. Yine 0 geçtim. Yine 3 tane kiprik. Ve 3. Tekrar bir zürafa yana 0, bakın. Yine 3 kiprik. Üçüncüyü yapmadan hemen bu alt ipimizi kesiyoruz. İpimi göremedim. Ve 3. Ben bu şekilde diğerlerini tamamlayıp küçük detaylarıyla devam edelim. Hemen geliyorum. Evet, bakın çiçeklerimiz hazır. Çok güzel bir gelincik gibi oldu. Bakar mısınız? Ben şu aralara birer tane beyaz atıyorum. Bir de sizinle yapalım. Bu şekilde ipimi bağladım.
Küçücük bir sık iğne. Yana geçtim. Aynı şekilde böyle ben ara yollarımı tamamlayayım. Bakın. Şöyle kesiyoruz tam dibinden. Buraları azıcık uzun, çok değil. Alta gelen yerleri tam dibinden kesebiliriz. Ben böyle tamamlayıp hemen geliyorum. Ve final. Bakın şunun güzelliğine. Çok güzel, harika bir model oldu. Çıtı pıtı. Çok da kolay yapımı. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.